Görüyorum.
Aman Allah'ım, görüyorum. Görüyor muyum? Görüyorum.
Yeşilçam'ın melodram yılları Türk sinema tarihine böyle damgasını vurdu. Türkiye onlarla bir ağladı, bir sevindi.
Görüyorum evladım. Beni de görüyor musun? Seni hiç bu kadar güzel görmemiştim.
Tabii ki gerçek değildi izledikleri. Kimse bir anda kör olup sonradan yeniden görmeye başlayamazdı. Hatta yıllar sonra Mehmet Ali Erbil'in oynadığı Ömer Çift filmi o yıllarda çevrilmiş bütün filmlerin kara mizah geçidi gibiydi.
Neden bana bu kadar saadeti çok gördün? Ömer Çipi'mi niçin elimden aldın güzel Allah'ım?
Ama 70'li yılların melodramlarının bu etkileyici sahneleri bu yıl gerçek oldu. Hem de İngiltere'de. 74 yaşındaki İngiliz Joyce Urch şu an izlediğiniz görüntülerinde çok iyi görüyor. Ama sadece birkaç ay önce hiç göremiyordu. Üstelik tıpkı Türk filmlerinde olduğu gibi 1979 yılında 47 yaşındayken geçirdiği hastalık nedeniyle.
5 çocuğum var, hepsini tanıyorum. 14 torunum var ama üçünü hiç görememiştim.
Joyce'un gözleri 27 yıl önce glokom olduğu sırada göremez olmuştu. Göz tansiyonu olarak da bilinen hastalığı nedeniyle optik sinirlerinde tahribat meydana gelmiş, doktorlar artık hiçbir zaman göremeyeceğini söylemişlerdi.
Çok neşeliydi ama hem dünyası karardı hem de hiçbir şeyden zevk almaz oldu. Ev işleri kaldı.
Joyce'un eşi Eric maden işçisiydi. Zaten zor koşullarda çalışıyor, bir de ev işlerine yetişiyordu. Evin hem erkeği hem kadınıydı. Tek şansı çocuklarının büyümüş olmasıydı. Bunlar yetmezmiş gibi Joyce geçen yıl bir de böbrek yetmezliği geçirince hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımdayken üstüne bir de kalp krizi geçirince doktorlar umudu kestiler. Joyce'un ölümü an meselesiydi.
Görüyorum, görüyorum diye bir ses duydum. İnanamadım. Koştum, babamı aradım.
Eric, kızı telefon açtığında artık vedalaştığı karısının fotoğraflarına bakarak avunmaya çalışıyordu. Hayalinde kalacak fotoğrafının hep güler yüzlü olması için kendini zorluyordu. Hastaneye koştu.
Bir mucize oldu çünkü Joyce Urch geçirdiği kalp krizi sonrasında aniden görmeye başladı. Ve tekrar görmeye başlayan şu anda 74 yaşındaki olan Joyce'un kocasına ilk söylediği şey ne kadar yaşlanmışsın oldu.
Kocasını son gördüğünde 47 yaşındaydı Joyce. Eric'in kırışmış haline inanamadı. Ama yaşananlara asıl inanamayan doktoruydu.
Yaşaması mucize. Görmesi ise inanın cevaplamak çok zor.
Joyce'un hikayesine kadar tıpkı doktoru gibi Türk sinema izleyicisi de melodramların sadece senaryodan ibaret olduğunu biliyordu. Bunu bilmeyen sadece Carol'dı. Bilse kim bilir belki de yumurcak gibi sarılırdı annesine.
Yavrum bir tanem benim. Canım annem.